Konuşmalarını yapmak üzere şehri Şirin Amasya'mızın ve darı iftiharı çok kıymetli belediye başkanımız Sayın Mehmet Sarı Beyefendi'yi davetini yapmak üzere.
Teşekkür ediyorum. Evet, kıymetli hazırun, sevgili hemşehrilerim, kıymetli arkadaşlarım. Hepinize merhaba. Cenab-ı Hak sağlık, sıhhat versin. Birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin. Yarından itibaren Ramazan-ı Şerif'e giriyoruz. İnşallah sağlıklı, sıhhatli bir şekilde Ramazan-ı Şerif'imizi hep beraber geçiririz. Bayramlarımızı beraber yaparız. Cenab-ı Hak huzurlu bir Ramazan ve bayram ve huzurlu bir ömür geçirmeyi nasip eylesin. Evet, bugün burada bir iş yerimiz var. Biliyorsunuz ticaret peygamber mesleği. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olana dek ticaretle iştigal ediyordu. Sonra buyurdular ki rızkın onda dokuzu ticarettedir. Biri nerede? Peki onda dokuzu da ticarette, biri nerede Fiko? Yaklaştın. Muhtar sen söyle, biri nerede? Kim söyledi? Bravo. Evet. Yani onda dokuzu ticarette, birisi de cesarettedir. Yani aklı selim iş yapmakta. Şu dönemde bu cesareti gösterip de efendim böyle bir yerin açılmasına vesile olan kardeşim Fikret Bey'i canı gönülden ve evlatlarını kutluyorum. Bir tanesi biraz yaramaz ama biraz nerede o? Efendim? Evet. O biraz ara sıra kulağından asılmak gerekiyor. Onu da yapıyoruz zaten. Fark etmez. O da bizim. Çocuk dediğin de biraz yaramaz olacak tabii yani. E öyle, öyle olacak yani. Yani sen öyle huzur süreceksin, öyle gezeceksin tespih çekerek. Yok öyle bir şey. Ara sıra güceceksin yani. Efendim. Biz gereğini yaparız. Onun için efendim canı gönülden kutluyorum. Amasya'mıza hayırlı mübarek olsun. Önümüzdeki günlerde de bir iftarımız olacak sizin herhalde. Efendim, biz burada hepimiz birbirimizin hemhaliz. Aramızdaki yine medar ihtarımız, emniyet müdürümüz, efendim baş tacı, o da e, teşrif ettiler, geldiler. E, onun da burada olması bizim için ayrıca önem taşıyor. Öyle değil mi Sayın Başkanım? Evet.
Biz şehrimizde, bürokratımızla, emniyet müdürümüzle, efendim valimizle, kaymakamımızla hep bir arada hemhal olmayı, e, giderken onlara arkasından hayırla yad etmeyi, işte bir abi bir baba geldi gitti, bir rüzgar gibi geçti gitti efendim diyebilmenin hasretlerini yaşıyoruz ki önceki arkadaşlarımızla çoklarında bir önceki emniyet müdürümüzle bunu yaşadık. Efendim inşallah o yol devam edecektir. E, bu manada da Sayın Müdürümüz Amasya adına yapılacak işlerde her zaman efendim olması gereken neyse efendim Amasya sizin emrinizdedir. Amasya'nın baş tacısınız. Efendim bunun da kıymetini bilmemiz lazım. Özellikle gençler size söylüyorum. Size söylüyorum. Onun için aman ha üzecek, üzülecek hiçbir iş yapmayın. Ya da bir burun ki karakolu görmeyin yani. <laughs> Efendim. Ben herkese teşekkür ediyorum. Fikret kardeşimi seviyoruz. Eskiden beri birlik beraberliğimiz devam ediyor. Biz bir aile gibiyiz. Kendi yerimizi, kendi dükkanımızı açıyoruz. Amasya halkıyla beraberiz zaten. Amasya halkına belediye başkanlığı yapmıyoruz. Kimine abi, kimine kardeş, kimine amca, kimine dayı olarak efendim yani kendi vasıfları noktasında neyi arzu ediyorsa.
Kirveliği unutmayalım başkanım. Kirveliğin de varmış sen.
Evet, benim kirveliğim var Sayın Müdürüm. <laughs> Evet, kirveliğim var. Ee, o da doğru. Ee, ama biz Amasya'nın bir evladıyız. Nereden geldiğimizi, halk edildiğimizi, nereye gideceğimizi biliyoruz. Hep şöyle söylüyoruz. Önemli olan dost kazanabilmek. Önemli olan muhabbetin hasıl olması, önemli olan gönüllerde olabilmek. Efendim, Mahmut Başkan'ın bir sözü var. Benim de çok sevdiğim. Diyor ki eğer bizi tabutumuz buruşturacaksa caminin önünde vah geldi halimize diyor. Doğru mu kardeşim? Onun için gözümüz görür, dilimiz dönerken birbirimizle helallaşmamız, birbirimizle dostluğu sıklaştırmamız lazım. Benim o sözü çok hoşuma gidiyor. Ve zaman zaman da söylüyorum. Onun için dost olmak, hani diyoruz ya gönül ne kahve ister ne kahvehane. Gönül dost ister, gönül muhabbet ister, gönül sohbet ister, gönül yarenlik ister. Efendim, dost diye kime denirmiş diye sorulduğunda hadi gidiyoruz dediğinizde nereye de, demeyene dost denirmiş.
Onun için bu dostluğu tesis etmek lazım. Özellikle gençler bu yaşlardaki dostluklarını, arkadaşlıklarını sıklaştırmalı. Efendim bizim yaşımıza geldikten sonra zaten e, dostluk işte pek tutmuyor yani. Efendim ne varsa daldan bükmeyle kökten sürme e, farklı oluyor. Onun için gençlere tavsiyem birbirinizi sevin, birbirinizle dost olun, birbirinizi kırmayın, birbirinizi anlayın. Bölüşmek, paylaşmak bir delikanlılık işidir. İlla paranızı bölüşecek diye bir şey yok. Dertlerinizi bölüşeceksiniz. Problemlerinizi bölüşeceksiniz. Hataya giderken efendim korkmayacaksınız. Ben hataya gidiyorum kardeşim deme cesaretini göstereceksiniz. Yani birbirinizden delikanlılık adına yardım istemekten asla imtina etmeyeceksiniz. Onun için ben tüm burada bulunanları, tüm hemşehrilerimi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Hak bol kazançlar versin diyorum. Az para da Fikret idare etmez ki, nüfus kalabalık. Çok kazansın, çok kazansın, çok çok kazansın. Hayırlısıyla ve helal kazansın. Efendim. Onun için ben tekraren herkese teşekkür ediyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum. Fikret Bey'i de efendim tekraren kutluyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum. Sağ olun, var olun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ya Rabbel alemin. Biraz sonra açılışı yapılacak olan bu müesseseyi hayırlı eyle ya Rabbi. Sahiplerine bol kazançlar nasip eyle ya Rabbi. Burayı ve bütün işyerlerimizi, memleketimizi her türlü kazadan, beladan, kötülüklerden, afatlardan sen koru ya Rabbi. Hayırlı hizmetler, hayırlı kazançlar nasip eyle ya Rabbi. Burada bulunan Amasya'mızın çok kıymetli yöneticilerine, başta belediye başkanımız Sayın Mehmet Sarı Bey olmak üzere hepsine hayırlı uzun ömürler, sağlıklar, sıhhatler nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yarın tutacağımız Ramazan orucunu hayırlı eyle ya Rabbi. Bizleri Ramazan'a kavuşturduğun gibi bayramları da beraberce mutlulukta, huzur içerisinde kutlamamızı nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, Allahu Teala'nın rızayı şerifi için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasreten vatan için canını feda eden şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Allah hayırlı mübarek eylesin.
Arkadaşlar hayırlı mübarek olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim sen bol kazançlar, hayırlı kazançlar nasip eyle. Hadi bira bira maşallah. Haydi bismillah. Bu da senin gibi kesemedi. Baş bekliyor. Bu makaslar sabahını da kesmedi.